Evet arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. İlk önce bu video bir element ekleme işimiz oldu ve ayrıyetten para kasıyoruz gördüğünüz gibi. Son bir yüz on borcum var, onu da verdikten sonra tamamıyla her şey artık bize ait ve güzel paralar kasacağız. Niye diye sorarsanız çünkü elementi artık neyse onu ilerleyen <laughs> videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz arkadaşlar. Ee, bir tane arkadaşım, adını unuttum, bir saniye burada mıydı? O kendini çok iyi biliyor da şaman bir tane arkadaş. Mili miydi ya acaba? O olabilir. beş tane yeşil şans kutusu verdi. Videoda açar mısın falan filan dedi. Tamam kanka dedim, açayım. Cadıyla falan uğraşamam kanka bu arada. Yani şöyle hızlı hızlı açalım. Güçlü lollipop'u almam kanka. Şeftali çiçeği alırım. yedi buçuğa kadar açarım bu arada. Yani bu video şu an çekeceğiz. Güzel olacak diye düşünüyorum. O ilerleyen kısımların element kısmını müzevi alalım. Yani müzevilik bir işimiz yok bu çarla ama alalım. Hızlandırıcı otuz olsaydı alırdık. Yani güzel kısımları var arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Bunu da almam. Hız iksiri severiz. Soru cevap e, bir niteliğinde olacak biraz da video. Hem de şu borcu kapatısıya kadar böyle bir soru cevap yapalım dedim. Hem sizin de merak ettikleriniz falan ne varsa yanıtlayayım dedim. Yorum atan bir on beş yirmi kişi otuz kişi falan vardı. Topluluk kısmından paylaşmıştım sabah işteyken. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, hızlandırıyor. Ulan hiçbir şey çıkmadı. Bekçi <laughs> alırız hocam. yirmi üç saatte bu kaç? yüzde otuz fiziksel hasar. Düz vursaydık neyse de düz vuramıyoruz. Elimizde bu kaldı. Bunu artı basamadık. Şimdi arkadaşlar o kısma geçelim. İlk önce e, element kısmına geçelim. Soru cevap veya ilk şeye geçelim. Element işine geçelim. Sonra soru cevap. Şimdi arkadaşlar e, yedi kıta T R denilen abimize bir şey yapacağız. Element ekleyeceğiz. Bu artı üçtü, ondu. Artı sıfıra düşürdük. Şimdi ekleyeceğiz. Bakalım kaç gelecek. Ben size artı birde, artı ikide, artı üçte gösteririm. Hani bugün e, üç kişiye falan element attım. Hatta arkadaşların ismi burada yazıyordur. Onlar videoyu izliyor zaten. Biri şu arkadaş Madamlara. Sonda on altı buz dolunayını ekledik. on altı ateş, pardon, özür dilerim. İkincisi öbür kankam da çıkmış herhalde. Öbür arkadaşa da ekleme silme yapıyorduk. Ekleme silmede on yedi ona on sekiz ona ne geldi? Ee, on sekiz buz geldi orada. Keşke onu da video alsaydım ama sağlık olsun. Diğerlerini alacağım yani. Bunu alıyorum şu an. Ya <laughs> bak şimdi arkadaşlar. Tek bir tane ekledim. O da geçti. Ar- bak gelene bak. altı buz. Ya kardeşim. Elementçi ayağınıza geldi. <laughs> Çok iyi getirdim, kabul edin. Vallahi artı ikide eklediğimde on geldi. Bakalım tepkisi veya devam ettirir mi, böyle kaldırır mı? Artı iki de bu abi. Artı iki de bu abi. Ne yapak? Hani bilmiyorum, belki devam ettir. Çünkü artı üçte de aynı elementini tekrar ekledik. Sildirir ektirir. Ya bence bana sorarsa kalsın. Şimdi diğerine valla abi sen on beş istiyordun. Abi sen on beş istiyordun.
Ee, diğerini altı veya üstüne oynarız. Bence. Devam edelim. Bence devam edelim yani. Bak ben para kazanmak için olsaydı abi değiştirelim derdim ama adam şey yapsın yani. Çünkü on beş falan gelse yeter dedi. Diğerinde de dört gelse on dört. on dört. on dört iyi bir rakam. Veya altı gelse on altı olur. İstediği gibi olur. O yüzden devam ettirmek var. Abimiz sil tuşuna bastırdı. Yani bunu sileceğiz. Yapacak bir şey yok. Artı bir de S T R kaçtı. Hiç bilmiyorum abi. altı falan da herhalde. Herhalde bakarız. Bakarız ona. Yani sildiriyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendi silahı. Bir şey diyemem. Daha fazlasını istiyor demek ki. Bu sefer de yedi oldu. İşte abi be. Valla bu seni üzecek gibi ya. Ben böyle emekçi adamlar arkadaşlar çok böyle parasını şey yapıyorum. Üzülüyorum yani. Gene ekledik. Gene iki geldi. Keşke onu bozmasaydık ama inşallah pişman olmayız. Valla şu an beş silme dört ekleme oldu. Adam diyor ki sil onun üstüne kadar diyor ya. Of of. Hani böyle olunca arkadaşlar tamam eyvallah güzel para kazanıyoruz ama ne bileyim ya. Sanki adamdan bedavaya para alıyormuş gibi hissediyorum ama bu da bir emek tabii. Sonunda altı geldi. <laughs> Vallahi mutlu oldum artık. İyi iyi. Artı üçte de on altı oldu. Hani bilmiyorum kal mı devam mı der. Artık orasını <laughs> bakalım ne diyecek abimiz. Sil dedi. Sil tuşuna <laughs> tekrar bastı. Hayırlısı olsun inşallah fazla yormaz onu. Bakalım. Şöyle düşürdük, tekrardan gösterelim de şimdi aynı rakam falan gelme olasılığı oluyor arkadaşlar. Sanki kendimi burada şey hissediyorum, kötü hissediyorum. Düşürdüğümüze dair. Arkadaş ben neler yapıyorum ya. Bak sana yemin ederim neler yapıyorum. Kanka şuna bir bakar mısın? Şşt, bak elementim bitti bu arada. Bak sana yemin ederim element çarı ayarlıyordum. Abi aga be üzdü bu. <laughs> Dur trolleyeceğim. Ark ananı satayım, S T R'ye de bak. Bak var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim on numara geldi kanka. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, elementim bitti, element puanım. Şu an sıfıra sıfırım yani. Arkadaş sayesinde şu an ona e, kaç yaptık bir dakika. Hemen şuraya yazayım. dokuz silme dokuz ekleme aynen. dokuz sil dokuz ekleme oldu bununla. Şu an sigara gitti bu arada. Yani arkadaşla anlaştık, iki buçuktan silmeleri attık. Normalde üçten atıyorum. O da hani emekçi adam olduğu için öyle. dokuzda ekleme attık. Yani totalde şu an kaç won attık? Bak kaç won'a e, yirmi buz getirdik onu söyleyeceğim size. Ve üç kere de sildik yani öyle düşünün. üç silme düşük yani. altı silmede e, dokuz eklemede şey getirdik arkadaşlar. yirmi buz getirdik. dokuz çarpı iki buçuk yapıyorum. yirmi iki buçuk won orası yapıyor. dokuz çarpı iki yapıyorum. on sekiz. Totalde kırk won para alacağız buradan. Muazzam. kırk won'a adam yirmi buz getirdi. Ben bu işe girmez miyim peki? Hı? Girmez miyim? Ulan ticareti kapattım ya, korktum birine verdim sandım. Konuşurken Allah korusun.
Uf. Şimdi tepkisini de ölçeceğiz, bekleyin. Bak arkadaş, <laughs> arkadaşa yazdım ki hayırlı olsun kral dedim. Düz yirmi mi? S T R'yi de S T R'yi de kes yalnız ha. Adamlar bunu sana yemin ederim yüz altmış yüz yetmiş won atıyorlar kanka. Yani bu benim son element ekleştirmem olacak. Artık ben de garanti oynayacağım. Çünkü çarımızı dizdik. Borcum az bir borcum kaldı. Onu da kapattım sayılır ve artık hani e, şamanı dizeceğimiz için artık garanti elementleri oynarız. Nasıl garanti? Artı on altı, on sekiz, on iki, on altı, on sekiz, yirmi falan filan. Bak o his gelmişti <laughs> arkadan. Sigara içmeye çıkmıştı da. Hayırlı olsun kral bey. Gerçekten güzel getirdik. Sinan Keskin farkıyla. Ama ileride arkadaşlar şu an yaklaşık bir on beş on, e, bir hafta içinde elementlerim tekrar yenilenecek. Ama şöyle bir, bir ay falan element atmayı düşünmüyorum bu arada. Hani bu videoyu izleyip direkt element artı on sekiz artı on altı falan yazmayın. Çünkü dediğim gibi bir on beş gün falan, aynen on beş gün sonra yirmi gün sonra falan e, garanti atmaya başlarım. Niye diyecek olursanız çünkü e, şöyle puanlar biraz biriksin ve tatmin edici sürekli çar değiştirme olmasın. Arkadaş elli beş won veriyor getirdiğim için. <laughs> Hayırlı olsun ya. Vallahi çok sevindim. O diyormuş ki hayırlı olsun kral. Videodayım. Söylemek istediğin bir şey var mı? elli beş won da yirmi boz yakalamazsın ya. Vallahi billahi nedir bu kardeşim? Gerçekten mutlu oldum. Ben bile mutlu oldum yani. Böyle getirince arkadaşlara mutlu oluyorum. Son bir söylemek istediğini söylesin, ondan sonra diğer diğerleri ilerleriz artık. Çok şey var da diyor, oyun bizim gençliğimizi yedi. Sizi senelerinizi harcamayın. Herkese selam. Aleykümselam reis. Hayırlı uğurlu olsun. Sen de değil mi Tiç kral? Son kez bir onaylayalım çünkü silah artık fiyatı bayağı katlandı. Hayırlı uğurlu olsun kral. Güle güle kullan. Şimdi hemen şöyle biraz okuyayım. Geri kalanını Hidra'da okurum. Biri yazmış ki abi çift dönüşüm şamansız Hidra kessek yaklaşık on saat ne kadar bırakır günde? Güzel soru kanka. Çift dönüşüm şamansız Hidra kesseniz. Saatte adam başı üç won kazansanız. üç won demeyin, üç won kazansanız. Yani altı won demek. Saatte altı won kassanız kanka. on saatten çarpsan elli won altmış won kasarsın. Hani zarar şeyi çıktığın zaman, masrafı çıktığın zaman kırk won gibi bir para kalır rahat. Diğer soru, Kıbrıs'ı özledin mi? Reis bir yayın açmıştın kafeden. Ah eskiler, aynen askerdeyken yayın açmıştım. O zaman öbür kanal vardı YouTube hesabı ama kanka Kıbrıs'ı özlediğim yerleri var. Nasıl yerleri var? Alkol falan çok ucuzdu orada. Burada hani şöyle söyleyeyim size. Bir Jack, Jack Daniels yani. Burada iki yüz elli üç yüz lira, üç yüz elli lira en son piyasada, piyasasını bilmiyorum şu anda. iki yüz elli üç yüz lirayken orada seksen doksan liraydı. Hani para mı lan desen para değil. iki üç tane alıyorsun orada. Yani özledik.
Bir arkadaş yazmış, Eren Temel. Eskiden kusursuz simya vesaire efsunladığınız arkadaşlarına, abilere ne oldu? Özel değilse cevaplar mısın reis? Özel değil kanka tabii ki. Ee, şöyle söyleyeyim. O kusursuz efsunladığımız abi, bak hala konuşuyoruz. Abi diyorum, hani sohbetimiz muhabbetimiz vardır hala. Bir zaman sonra aradan başka bir çara geçti o falan filan. Ee, surası vardı. Yani kısa özet geçeyim, detaya girmeyeyim pek. Çarı soyuldu. O sıralarda e-postası benim üstümeydi. Benim üstüme kaldı. Hani bütün oklar beni gösterdi ama ben dedim ki ticket'ı atın. Hani oklar dedim bir tane dedim beni gösterirse ben dedim ki zarar karşılamaya dedim. Okeyim. Çünkü oyunu bırakmıştım o zamanlar ve alakam yoktu. Oruç ayında falandı. Öyle saçma sapan bir olaylar oldu. Üstüme kaldı. İki ay sonra falan anladılar gerçi ama kalbimiz kırıldı yani. Bir kere bir suçlanmak kötü bir şey kanka. Bir de yani beni gerçekten tanıyanlar tanır. Hiçbir paraya, nakide, bir oyun dışı bile nakide ihtiyacım yok. Allah'a şükür işime gidiyorum, geliyorum, videomu çekiyorum, oyunumu oynuyorum. Hani gerek yok, anladın mı harama? Devam. Sezo Reis yazmış ki canavarlı zırh olmadan çelikle hidra kesilir mi? yirmi büyü savunması iş yapar mı yani? doksan doksan beş level kesebilir mi? doksan doksan beş level kesmesi çok zor. Çünkü zehir kılıcıyla kesilmesi çok zor kanka bu. Hani o yüzden zor kesilir ama kas kanka, doksan doksan beşte de girilmez Sezo'cum. Gir yani, git çarını yüz beş en azından yüz beş at, yüz beşte kesilir. yüz on, doksan doksan beşte sanmıyorum ama yüz beşte kesilir. Kusursuzsa kesersin ama dediğim gibi şeyse kesemezsin kanka. Normal matmisiyse kesemezsin. Muhammed İpek kardeşimiz sormuş ki şaman olayını anlatır mısın? Çok özel değilse. Şaman e, hemen kısa özet geçeyim. O konuyla ilgili pek de konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Biz bu oyuna iki kişi başlıyoruz. İki kişi derken şaman nerede? Buralarda bir yerde. Aynen şu. Eski ismini hatırlıyorsunuz. Benim için artık o eski ismin bir manası, bir, bir boku yok. Öyle diyeyim size. Beraber başlıyorsunuz oyuna. Beraber her şeyiniz ortak oluyor. Hani her şeyiniz ortak, anladın mı? Ha tamam. E, fikir var ortada. Bir tane fikir var. Nasıl bir fikir var? Beraber şunları yapacağız, bunları yapacağız, şunları yapacağız. Sen buna şey gösteriyorsun. Burada kendini bir ortaya atıyorsun. Yani kendim içinden söylüyorum. Ortaya atıyorum kendimi. Örnek vereyim. Gidiyorum element topluyorum, element bağışlıyorum, element atıyorum. Bu gerçekten zor şeyler. Bak harbi diyorum zor şeyler. dört yüz yirmi çara günlük girmek. Hani element toplayan adam varsa şu an hani Metin iki camiasında hani bilmiyorum belki vardır belki yoktur ama benim kadar element bağışlayan veya toplayan varsa helal hoş olsun. Ben bunu kendi başıma yapıyorum şu an. Kısa özet geçeyim. Beraber başladık oyuna. Aramıza bir şeyler girdi, bir şeyler oldu. Oraya detaya girmeyeyim.
Sonrasında her şey mahvoldu ve kendisi bu çardan vazgeçerek, vazgeçerek de demeyeyim aslında, yalan söylemeye de gerek yok. Hak etmedi kanka. Kısacası hak etmedi. Vermedim. Çarını vermedim. Çarını da değil aslında. Ortak hesap yaptık. Bu çar e, nereden baksan mat misli setini ben kendim dizdim. Kendim dizdim derken e, Türkiye'den alışveriş, hani Türkiye'de vonumuz vardı, o vardı, bu vardı, oradan aldık, buraya verdik falan filan, bir karışık mevzular vardı orada. Oyunun ilk başladığım zamanlar hani iki çara da bildiğiniz üzere mat misli set dizdik ilk başlar başlamaz. O yüzden hani bu çarın yüzde doksanı kendi emeğimdir. Ha yüzde onluk onun emeği vardır. Ama yüzde onluk emeği hak ediyor mu diye sorarsan hak etmiyor. Bencil, hakaret de etmek istemem, bu kadar. Yani özet, kısa özet bu kanka. Artık bu çarda, bu çarda, Sura'da tamamen bana ait. Bizzat kendi e-postamda hepsi, kendi şeyimde, Sura'da, bu çarda kendi kuruluşum. Yani kendi kurdum, kendi ilk mailinde hatta ikisi de duruyor yani. Kısa özet böyle. Devam. Tarık kardeşim sormuş ki yeni başlayan arkadaşlara tavsiyelerin nelerdir? Kanka ben her zaman şu yolda gitmişimdir. Eğer oyuna para yatırmayacaksınız, app vesaire çekmeyeceksiniz, en azından bir yirmi lira çekeceksiniz, hırsız eldiveni alacaksınız. Sonrası geliyor. Nasıl geliyor? Git birinci köyde metin kes, bineğini al veya binek al. Metin kes kanka. Git metin işte atıyorum binek eventinde binek düşür. Git metin kes. Hava kılıcı V K yirmi M falan filan böyle geliştirirsin çarını. beş efsun itemler çok para değil. İlk önce bir K'lı diz, H P'li diz. Ondan sonra beş efsunluya çevir. Hani ilk başta yüksek levele kasmaya sakın çalışmayın. altmış bire kadar kasın. altmış birden sonra kasmayın. Ama benim önceliğim birinci köyde farmlayın. Hani metin ve vesaire kesecekseniz. Yani o yüzden metin ka- <laughs> Ananı satayım söylemiyorum. Eğer metin kesecekseniz birinci köy, ikinci köy. Diğerlere gerek yok yani, anladın mı? Şeytan metliymiş, oymuş, hiç gerek yok. Tavsiyelerim bunlardır. Hani birinci köyde metin kesin. Eğer para yatırmayacaksanız, app çekmeyeceksiniz, sağlam başlamayacaksınız oyuna. Eren kardeşim sormuş ki altmış bir level full dizili P elli büyülü sura, e, silah suram var ama sıkılıyorum, oyuna girmiyorum. Eğlenebileceğim ve beni oyuna bağlayacak bir önerim var mı? Kesinlikle var kanka. altmış bir büyülü gerçekten oynanacak bir karakter. Eğer altmış bir sen tamam kanka, bu başka bir karakterde oynanmaz, anladın mı? Büyülü. Kuleye çık kanka. Ben senin yerinde olsam kuleye çık, para biriktir. Oyun içi won'u biriktir. Simya'yı oyna. Hani altmış birde git mükemmel setini diz. Mükemmel set Marmara veya başka bir sunucularda fazla bir para değil. Kulede inan çok para var. Hani Hidra'dan yarısı kadar eminim rahat para var. Saatte bir won, bir buçuk won, iki won'a kadar kasarsın. Yani benim düşüncem git kulede metin kes. beş saat kas. Hani fazla oyuna zaman ayırım, ayırmıyorum dersen beş saat ideal bir süre. Çok fazla bir süre değil, kısa da değil. beş saatte metin kessen beş altı on günlük kasarsın, sonra keyfine bakarsın. Dediğim gibi bence mat şey mis set varsa bunu şu panelini şeye çevirirsin. Mükemmele çevirirsin. Sonra tadından yenmez, kasarsın falan, öyle bir yolculuğa atıl yani.
Anıl kardeşimiz sormuş ki Twitch'te yayın yapmayı düşünüyor musun abi? Yok kanka, Twitch'i hiçbir zaman düşünmedim. Neden diye sorarsan hiçbir zaman zamanım olmadı. Yeni girdiğim iş yerinde sekiz saat çalışıyorum, kısa bir süre. Eyvallah, evim de yakın, ona da eyvallah ama yok yani zamanım yok. Çünkü geliyorum, element başlasan iki buçuk üç saat sürüyor. Ayrıca hidra vesaire dönsen, hani video çekmeye çalışsam bak falan filan, hani zaman kalmıyor. O yüzden yayın yapmayı hiçbir zaman düşünmedim, düşünmeyeceğim. YouTube'dan devam ederim. Hani eğer inşallah ileride rahatlarsam çekebilirim belki. Yani Anıl kardeşim Twitch'e atılabiliriz. Bing Bank demiş kanka Ninja ile düşük rütbede düşük bütçeli mele ve hidra kesimi yapar mısın? Kanka çok basit yapılır. Sana söyleyeyim. Artı dokuz e, Marmara sunucusuna örnek vereyim. Artı dokuz bir tane yay alıyorsun. on altı on dört buzlu. otuz otuz beş ortalama bak. otuz üç ortalama ve otuz üç ile otuz altı ortalaması aralığı on beş on altı buz alıyorsun. O çar rahatlıkla düşük rütbeyle otuz dört otuz beş K'yı görecek. Oradan da şeye götüreceksin. Meleğe götüreceksin o çarı. Dönüşümde tabii. Dönüşümü anlatıyorum. Dönüşümde de o çar hiç yoksa e, garanti veriyorum sana metin kolyesiz falan filan on yedi K on altı K atar. Emin ol. Ama dediğim gibi o yayı alman lazım. otuz beş otuz altı. Gerisi zaten artı sekiz şu itemler olsa yeter yani. Şu item dedim. Şu falan otuz beş on. Bu ne kadar? Bu da otuz beş kırk otuz otuz beş won'dur. Daha ucuzu da var yani. Düşük rütbe alırsın. yirmi yirmi beş won'a denk getirirsin. Kardeşim benim. Umut Mestan demiş ki V S'lik karakter düşünüyor musun? Düşünürsen altı ay sonra yapar mısın? iki gün askerde olacağım da ondan. Allah yardımcın olsun kanka. Hayırlı tezkereler şimdiden. Senin şafak bitmez kanka. <laughs> İlk önce bunu söyleyeyim. V S'lik hesap düşünüyorum tabii. Şunu yapacağız işte V S'lik. Ee, şu iki yüz on borcum var. yüz on kalmış. Onda yani gelecek olan paralar var. Onlar da geldiği zaman artık e, tamamıyla şey oynayacağız. Simyayı oynayacağız. İlk bir kusursuz seti dizeriz. Sonra itemler kolay yani. İtemler fazla para yemiyor simya kadar. Yaklaşık ben hesapladım. iki bin won, üç bin won falan olsa şu çarın full kusursuz diziliyor altıda altı. Onu dizdikten sonra V S'lik yapacağım Umut kardeşim inşallah. Sözümüz söz. Arda Baş demiş ki dövmenin anlamını açıklar mısın Sinan? Kanka dövmenin bir anlamı yok. Bu şu kral tacı, tamam mı? Şu elimdeki. Askerdeyken yaptırmıştım. Öyle bir hevesim vardı, yaptırdım. Şurada canım anam var. İlk dövmem lanet olsun. Şeyden gitmiş gibiyim. Hapis <laughs> hapishaneden çıkmış gibiyim ama ilk dövmemde o zamanlar tabunu yaptıralı ben yedi sene falan oluyor. O zamanlar herkeste dövme yok şimdiki gençler gibi. O zamanlar işte dövme yaptıracağım falan filan şey muhabbeti dönüyor. Kendi açımdan işte. Ulan diyorum neyden pişman olmam, neyden pişman olmam. Canım anam, canım anam yaptırayım. Annemden pişman olmam. Her zaman sevdiğimiz, saydığımız insan, anamız sonuçta. Öyle yaptırdık. O şu boynumdaki de kanka eski neydi lan bu? Eski Göktürk simgesi. Bayrağı yani simgesi.
Onu yaptırdım. Pişman değilim hiçbirinden. Sadece boynumdakinden biraz pişman. Keşke boyun olmasaydı da başka bir yer olsaydı. Şurada da var. Bunu siz görmemişsinizdir. Şurada var. Şurada. Bu da Yürü Boykan'ın şeyi. Sanki şey oldu amına koyayım bana <laughs> Yürü Boyka oldu. <laughs> Her neyse kanka, diğer soruya geçelim. Ardacığım teşekkür ederim. Emir demiş ki aşk acısı mı ban yeme mi, hangisi abi? Aşk acısının ilk üç gününü tercih etmem. Ama ban yemek ömür boyu bir acı. Aşk acısı ban yeme kanka, ban yeme. Aşk acısını her türlü çekerim. Bundan sonraki e, çekeceğim acılar falan filan hiç iplemiyorum hiçbirini. Aşk acısını yani çeksem de olur, çekmesem de olur ama ban yeme şeyini çekmeyeyim. Şu an ban yemek daha zoruma gider. Aşk neymiş lan? Sil bunu geç. Laz Usta kardeşim yazmış ki kanka selam olsun sana da buradan. Kanka Dodurga zamanı mı daha zevkliydi şu an mı? Kanka Dodurga zamanı bu kadar profesyonelce oynamıyorduk. Tamam şu an kendimi övmek öv, övmüyorum yani ama o kadar şey oynamıyorduk. Adamlar mele, meleği falan keserken, Razador keserken biz orada hiçbir şey yapamıyorduk. Allah'ım Leyla kaldım öyle. Yani o yüzden şimdiki zaman. Geçmişi unutmak lazım kral. Metin iki arkadaş sormuş kaç yaşındasın? Boyun kaç? Nerede yaşıyorsun? Boyun bir seksen beş kanka. Eskişehir'de yaşıyorum. Bu kadar. <laughs> Ve ne iş yapıyorsun demişsin. Ne iş yaptım? Manav sebze meyve işiyle uğraşıyorum. Ayhan kardeşim sormuş ki tehlikeli birine benziyorsun. Yanılıyor muyum sence? Yok kanka ya, bizim zararımız sadece kendimize, başkasına zarar vermiyoruz. Yani herkes babasının oğlu, herkes meydan okur, bakma sen herkese. O yüzden tehlikeli değilim sadece. Hani kediyi de sıkıştırsan köşeye o da tırmalar, anladın mı? Neyse. Evet arkadaşlar. Metin <laughs> Metin ikinciyiz kardeşim sormuş ki abi kaç santim? <laughs> Ölçmedim ki amına. <laughs> Kanka atla atla. Evet arkadaşlar, soru cevap videosu bu kadardı. yirmi beş kişi yorum atmış bu arada. Hepinizin eline koluna sağlık. Ee, güzel öyle sohbet muhabbet ettik. Teşekkür ederim herkese yorum attığı için. Aa, o şeyi de postu da kaldırayım şimdi, hatta sildim aynen. Ee, bu video bu kadarlık olsun. Dediğim gibi zaten maksimum üç dört gün içinde zaten şu kalan borcumu da kapattığım zaman artık para geldikçe video içeriği çıkar. Nasıl içeriği çıkar? Gider simya deneriz, gider her boku yaparız, anladın mı? Sadece içeriğimiz böyle saçma sapan şeyler olmaz. Bu saatten sonra her şey güzel olacağına inanıyorum. Siz de inanın arkadaşlar.
Çar değiştirip duranlara, yani deyip duranlara da bu son çarım olacak. Emin olun, siz de rahat olun. Keyfinize bakın arkadaşlar. Şu yorum atmayı bir deneyin, tamam mı kanka? Harbiden yorum atın, iyi veya kötü. Hani eleştirilere de açayım. Bak samimi söylüyorum, eleştirilere de açayım. Atın iyi veya kötü yorum atın. Çünkü ben de hevesliyim artık, şöyle bir oyuna iyice saldırayım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu arada dur bir dakika. Onu hemen hallediyorum. Bir çekiliş düşü düzenliyorum şu an. Evet arkadaşlar, aklıma şey geldi. Dedim Sura'yı dedim biz çekilişte verelim. Bu da beş bin abone oluşumuza özel. Hani beş bin aboneye ulaştık. yüz yüz otuz abone kalmış. O yüzden dedim bu çarı vereyim. Ee, çarın içinde neler var? Neler var neler. Bakalım çarın içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Simyayı da söktük. İlk başta izlediniz zaten. Hani kullanacak olan arkadaşa bir, bir şey olur bu. Aurası falan var çarın. dört envanteri açık. Işınlanma yüzde yirmi otuz tane ışınlanma yüzüğü var. Ee, biyolog buz topu bitti bitmek üzere. Çarın içinde bayağı şey de var bu arada. Kaç? iki tane kalmış. Burada yirmi tane özüt var. on dokuz tane varmış. Bir de depoda vardı. Markası falan çok bu arada. yüz elli tane saldırı markası var. Peti var. sekiz gün ama sekiz gün kalmış. Oha, ben oyuna başlayalı üç ay olmuş bu arada. üç ay olmamış bile. Bayağı kısa süre olmuş he. Şunları falan bırakacağım. Hani şunları da bırakırım arkadaşlar. Delici isabeti falan. Manisini içinde bırakırım şu manuyu. Başka zaten kritik delisi var dediğim gibi. Şebnem'i falan filan ıvır zıvır da var. Bayağı kritik delici varmış çarda bu arada. Bu çarı da böyle çekilişte verelim. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar, şuraya slash, dur lan bu şeyi nasıl koyduk burada? Heh. Slash hashtag slash ne lan? Hashtag katılıyorum. Yorumlara sadece bunu yazarsınız. Bir de yanına size ulaşabileceğim Instagram adresi veya oyun adı, şurada oynuyorum, Marmara'da oynuyorum, şudur falan filan diye, ama Instagram adresi atmanız daha şey olur. Örnek veriyorum Sinan, bak benim Instagram adresimi yazayım. Şuradan da reklam yapayım. Takip edin, takipleşelim. G T var bu arada. <laughs> Sinan Keskin arkadaşlar. Mesela hashtag katılıyorum. Bunu yazdığınız zaman artık çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişi de ne zaman şey yaparım? Bugün ayın kaçı? Ayın on altısı pazartesi. Haftaya pazartesi de çekilişimizi yaparız. Yani bir hafta süre var. İnşallah bol bol hesapla katılanları çıkar. Bol bol deneyin arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.